Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine hep yeni bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar rank kasacağız Erangel'da. Abi Sanhok çok fazla artı vermiyor demişsiniz. Hemen başlatalım. Erangel'da rank kasma. Abi rank kasmanın çok kolay yolları var arkadaşlar. İlk ona girmenin çok kolay yolları var. Rank kasmayı bize sorun ya. Hemen arkadaşlar. Abi nereye gidelim? Şimdi rank kasacağımız yer nere olsun? Aklımda birkaç yer daha var ama şurada daha mantıklı olur gibi ya. Arkadaşlar. Şurası daha mantıklı olur gibi arkadaşlar. Şurayı işaretleyelim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre videolar çekeyim. Rank kasma videolarını seviyorsunuz biliyorum. İnşallah ben de size yardımcı oluyorumdur. Şu an arkadaşlar bu Sukul'dan sonra en iyi rank kasma yeri bura. En iyi rank kasma yeri. Hemen şöyle. Oba tamam. Şunu küçültelim. Hadi bakayım, hadi bakayım. bin altı yüz, bin beş yüz metre, bin dört yüz metre, bin üç yüz metre, bin iki yüz metre. Evet. Allah Allah, daha da ineceğim mi? İn bakalım. En fazla bu kadar mı iniyor? Tamam kankam. Arkadaşlar. Okul e, tabi biraz daha mantıklı. Ortalarda ol-, olduğu için okul. Ama burası da yani yüzde yüz kimsenin sizi göremeyeceği, çok rahat ilk onun içine kalabileceğiniz bir yer. Hemen şöyle. Abi, petrolün çatıya yatacaksınız. Sizi kimse göremez arkadaşlar. Selamun aleyküm. Allah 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 Allah, siz Nova'ya mı gidiyorsunuz? Ha, Mayta Power'a mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bak bak, biri uyanık, hemen silah almaya gitti. Kankam motor üç kişilik, ne yapacaksınız? Aha. Kankam seni öldürürdüm de.
Arkadaşlar video şenleniyor. Altımızda gerçek adam var. Kankam silah bulamadın mı? Kankam silah bulamamış ya. Nereye gidiyorsun sen? Ne yapacak ki bu? Tekne, tekneye mi bakıyor? Kankam seni öldüreyim mi? Silah alayım mı? Petrolden. Arkadaşlar bak burada da efsane rank kasabilirsiniz. Şu an alanı alanı bana vermedi ama efsane rank kasabilirsiniz burada. Alanı verdiği zamanlar olur. Tabi her zaman e, alanı vermez. Şu andaki gibi alanı vermedi ama hemen burada biraz bekleyelim. Birazdan bir bot kankam gelebilir. Gelirse bakın şu an seksen kişi kaldı bile. Vallahi arkadaşlar ya böyle yaparak çok rahat rank kasabilirsiniz ya. Abi Fatih'e kasıyoruz. Böyle yapmamız gerekiyor. As, asa kasıyoruz. Böyle yapmamız geliyor. Gerekiyor. Oyunun başlarında yakın çatışmaya girmememiz lazım arkadaşlar. Böyle düşünenler bakın buraya gelecek, yatacak. Gerekirse şöyle şurada dansını da edecek. Yani hop hop. Kimse yok baksanıza. yetmiş dokuz kişi kaldı. Oo. Oba. Şuraya şöyle yatsam. Vay. Belki burada da şu kafamdakini çıkarsam belki görmezler. Aynen. Çünkü o yeşil olunca çok dikkat çekiyor. Acaba şöyle dursam birisi beni görür mü ki? Şeyle de uyumlu oldu. Ee, petrolün tabelasıyla da uyumlu oldu gibi sanki. Şöyle dursam acaba biri beni görür mü? Arkadaşlar burada durayım bakayım beni biri görecek mi? Ya da köprüye pusu mu atsak ki? Köprüye pusu atalım. Hop arkadaşlar buradan geri buraya da çıkabilirsiniz. Hop. Ulan benim şey niye böyle gözüküyor?
O. Arkadaşlar yani buraya yatabilirsiniz. Burada hiçbir şekilde sizi ya hareket etmediğiniz sürece kimse görmez. Yani şöyle durun. Kim görebilir ki sizi? Kimse görmez. Hemen arkadaşlar lootlanalım. Köprü tutalım bir. Bir köprü tutalım. Yani şu şekilde sizi kimse görmez arkadaşlar. Yani rank kasmanın en kolay yolu. Bakın yetmiş kişi kaldı. Şimdi e, bir tane de bot gelir. Bot da öldürürsünüz. Hasarınız da olur. Hemen şuradan bir silah alalım. Köprüyü tutmaya gidelim. Hop, uzun şarjör. Şu mermileri toplayalım. Hangi silahı bulacağımız. Hop, ne var burada? U M P bulduk. Kankam. Burada Uzi bulduk. Yeleğimiz var. Hemen şu yan binaya bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir botumuz var orada. Bot da olmayabilir. Heh, ana. Sıka sıka gittiler. Bunlar action arıyor arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Sonra köprümüze geçelim. Evet, bir tane kit. Abi lazer holo bulsam çok iyi olacak ama alana daha yirmi bir saniye var. Onlar daha lootlanacak da. Büyük ihtimalle arkadaşlar alanda da kalır biraz. Eğer rank kasıyorsalar büyük ihtimalle alanda da kalırlar. Evet, holo, holo buldum. Botlar. Arkadaşlar şu an ben gitmiyorum ama siz gidin. Aa, çantam yok benim daha. Niye çantam yok? Şunu atalım. Şunu atalım. Tamam. Botlar birbirini öldürüyor. Gidip öldürsek mi ki? Bu sefer köprüye geç kalacağız ya. Öldürelim arkadaşlar. Botçuk orada gidiyor. Oo, ara araba da var. Aa, şarjım da bitiyor arkadaşlar. Kankam sizi öldürmek istiyorum.
Arkadaşlar böyle de bot taklidi yapıp of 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 kankalarım bana loot'un kralını getirmiş ya. Canınızı yerim sizin. Kusura bakmayın sizi öldürdüm ama YouTube'a video çekiyorum kankam ya. Sizin kankalarınız nerede? Hemen şurada bir, bir de bot var arkadaşlar. Şu botu da öldürdük mü arkadaşlar? Şarjım da yüzde on kalmış. Hemen köprüye gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz iki tane de beleş kilimiz geldi. Üç leşimiz oldu. İki tane kankalarım kusura bakmayın ya ama dalga geçirecek kadar varsınız. Bota bu kadar düşmeyin ya.